Arafat Camii İmamımız Sayın Ömer Akpınar hocamızı sahneye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Elhamdülillah, elhamdülillah, thumme elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ed'amena ve sekâna ve kesâna ve cealena minel muslimin. Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi't ta'ami vel akilin. Ni'meti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Ey kainatı yaratan ya Rabbi, dilediğine dilediği rızıkları ikram eden, dilediği zaman alma kuvvetinin sahibi ya Rabbi. Senin rızan ile oruç tuttuk, senin rızanı umarak orucumuzu açtık, iftar eyledik. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi ve tutmuş olduğumuz orucumuzu kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen bizleri bu güzel iftar sofrasında buluşturduğun gibi cennet nimetlerinin etrafında da bizleri buluştur ya Rabbi. Bu buluşmamıza vesile olan cümle hayır sahiplerinden, cümle ikramda bulunan büyüklerden sen ebeden razı ol ya Rabbi. Bizleri bir araya getiren kardeşliğimizi innemel müminune ihve kardeşliği nasip eyle ya Rabbi. Yemiş olduğumuz cümle rızıklarımızı vücutlarımıza şifa ikram eyle. Olmayan kardeşlerimize nasibi müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen kalplerimizi hidayetle buluşturdun, dillerimizi dua ile buluşturdun. Sen bizleri yolundan ayırma ya Rabbi. Sırat-ı müstakim üzere dosdoğru olanlardan eyle ya Rabbi. Allahümme rfa' kadrana ve şrah sadrana ve yessir emrana. Ya Rezzâku zul kuvvetil metin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kıymetli hocamıza teşekkür ediyoruz. Sayın Belediye Başkanım, tarihiyle, doğasıyla, kültürüyle eşsiz bir güzelliğe sahip olan Silivri'mizin çok kıymetli hanımefendileri, Silivri Belediye Başkanımız Sayın Volkan Yılmaz öncülüğünde gerçekleştirdiğimiz Bursa Kültür Gezisi ve iftar programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli konuklar, gece uyumadan, gündüz yorulmadan Silivri'miz için canla, başla, aşkla çalışan değerli Belediye Başkanımız Sayın Volkan Yılmaz'ı sizlere hitap etmek üzere alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum.
Analarım, bacılarım, eli öpülesi büyüklerim, güzel Silivri'mizin kocaman yürekli kadınları, her birinizi muhabbetle, hasretle kucaklıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevdanız, ahde vefanız ve katılımlarınızla bizleri şereflendirdiniz. İyi ki buradasınız, iyi ki biriz, iyi ki beraberiz, hep birlikteyiz. Hoş geldiniz hanımefendiler. Uygarlığın beşiği, Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti, evliyaların, alimlerin, şairlerin ve sultanların şehri Bursa'mızda, mübarek Ramazan ayında bir iftar sofrasında bir kez daha sizlerle buluşmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizin Ramazan-ı Şerifini kutluyorum. Kıymetli hanımefendiler, yarın on sekiz Mart. Eşsiz bir kahramanlığın ve vatan sevgisinin simgesi olan Çanakkale Zaferimizin yüz dokuzuncu yıl dönümünü gururla kutluyor. Ve başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı, tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyoruz. Mekanları cennet olsun. Ve onların izinde yürümeye devam edeceğimizi de cümle alem önünde ilan ediyoruz. Kıymetli hanımefendiler, hayatın tüm yükünü sırtlamış, dimdik ayakta duran ve dimdik yürüyen günümüzün Halide Ediplerine, Şerife bacılarına, Gördesli makbulelerine, Sabiha Gökçenlerine, vatan, millet, bayrak sevdalısı Silivri kadınlarına en kalbi duygularımı iletiyorum. Bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hanımefendiler, bundan tam beş yıl önce iki bin on dokuz yılında yola çıkarken bir şey değişecek ama her şey değişecek dedim. Silivri kazanacak, sevgi kazanacak dedim. Halka hizmet, hakka hizmettir dedim. Hizmetlerimiz kimseler için değil, herkes için olacak dedim. Ve Silivri'de kişilerin, çıkar çevrelerin, siyasi simsarların, baronların değil, sizin Silivri'de yaşayan vatandaşın belediye başkanı olacağım dedim. Ama en önemlisi sizlerle, Silivri'nin kadınlarıyla yol yürüyeceğim, sizlere çok önemli bir alan açacağım dedim. Ve bugün bütün sözlerimi tutmanın huzuru ve gururu içerisinde sizlerle, Silivri'nin kadınlarıyla el ele yürüyorum, omuz omuza yürüyorum.
Ve buradan muradımı, arzumu söylüyorum. İnşallah Allah nasip eder. Sizler de teveccüh gösterirseniz beş yıl daha bir olalım, beraber olalım, zorlukları birlikte aşalım. Birlikte ağlayalım, birlikte gülelim. Bir ve beraber olalım hanımefendiler. Nitekim şöyle geriye dönüp bir baktığımızda Silivri'ye kazandırmış olduğumuz eser ve hizmetler hep bizlerin birlikte mücadele içerisinde gerçekleşmiştir. Biliyordum ki bu makam, bu koltuk isteyene ateşten gömlek, isteyene sırça köşk, zevki sefa. Ama biz bu makamı hiçbir zaman sırça köşk, zevki sefa edilecek bir yer olarak görmedik. Bizler gönülden bağlandığımız, sevdalısı olduğumuz şehrimiz, sevdalısı olduğumuz sizlerle beş yıl boyunca gece uyumadan, gündüz yorulmadan bu şehre hizmet ettik, sizlerin hizmetkarı olduk. Allah'a çok şükürler olsun ki sizlerin omuzlarıma yüklediği bu emaneti, bu sorumluluğu gururla, şerefle ve büyük bir hassasiyetle taşıdım. Bu yüzden bugün huzurlarınızda alnı açık, başı dik bir şekilde çıkmanın da onurunu, gururunu yaşıyorum. Kıymetli hanımefendiler, sizlerle göz göze gelmek, yan yana olmak, el ele tutuşmak, bir ve beraber olmak benim için o kadar kıymetli ki inanın buna. Çünkü hep tekraren söylediğim ve her yerde tekrar ettiğim bir husus var. Bir kadına dokunduğunuzda hayatın kendisine dokunursunuz. Kundaktaki bebeğe, anaokulundaki çocuğa dokunursunuz. İşsiz gence, evlilik çağındaki genç kızımıza dokunursunuz. Evdeki engelli bireyimize, bakıma muhtaç, yaş almış büyüklerimize dokunursunuz. Yani kadına dokunduğunuzda hayatın tamamına, hayatın ta kendisine dokunursunuz. Bu yüzden yaptığımız tüm hizmetlerde, hayata geçirdiğimiz tüm eserlerde kadınlarımızı, onların evlatlarını ve onların ailelerini düşündük. Omuzlarındaki yükün ağırlığını bilerek o yüke ortak olmaya, o yükü hafifletmeye çalıştık. Evlatlarımızın anaokulundan üniversite eğitimlerine kadar hanımefendiler, bu kardeşiniz, bu evladınız hep sizin yanınızda oldu.
Beslenme çantası desteğinden kırtasiye ve okul formasına, ücretsiz lise ve üniversiteye hazırlık dershane kurslarına, ücretsiz yabancı dil kurslarına, çocuk ve gençlik kütüphanelerine, sınav harçlarının ve her ay düzenli altı yüz çocuğumuza ödediğimiz yedi yüz elli lira burs ödemesiyle, spor sahalarıyla, spor tesisleriyle bütün hizmetlerimizi hayattaki sizlerin tek endişesi olan çocuklarınız ve gençleriniz için yaptık. Bölgenin en donanımlı, bakın altını çizmek istiyorum, en nitelikli, en kapsamlı engelsiz yaşam merkezini yaptık ve Silivri Belediyesi marifetiyle engelsiz yaşam merkezimiz her gün üç yüz vatandaşımıza ücretsiz bir şekilde hizmet veriyor. Biz bu akşamki topluluk, bu akşamki kadınlarımız Silivri'nin köylerinden, Silivri'nin eski beldelerinden gelen hanımefendiler. Hanımefendiler ne demiştik? Silivri yalnızca sahilinden, Silivri yalnızca çarşı meydanından ibaret değildir. Köyleri var, beldeleri var, merkezde ne varsa köylerde de olacak, beldelerde de olacak demiştik. Ve eli nasırlı kadın çiftçilerimizin her daim yanında olduk. Köy pazarları, arazi tahsisleri, gübre destekleri, el sanatları kursları, kooperatifçilik eğitimleri, saman, silaj, ayçiçek tohumu, arpa tohumu, fide desteği gibi onlarca üretim desteğini kadın çiftçilerimizle buluşturduk. Çünkü kadın varsa üretim var, üretim varsa hayat var dedik. Hanımefendiler, bu hizmetler yeterli mi? Bence de yeterli değil. Çünkü biz azla, olanla, yapılanla yetinecek bir anlayıştan gelmiyoruz. Şimdi ikinci beş yılımızda hanımefendiler sizlerle beraber yeni projelerimizi hayata geçirme zamanı başlıyor diyoruz. Ve şiddete maruz kalan veya tehdit altındaki kadınlarımızın başta barınma ihtiyacı olmak üzere temel ihtiyaçlarının giderileceği bir kadın sığınma evini Silivri'mize yeni dönemde inşa edeceğiz. Yine öncelik belediye bünyesinin çalışanları olmak üzere kadınlarımızın hayatlarını kolaylaştırmak amacıyla mesai saatlerinde çalışabilmeleri, iş gücüne katılabilmeleri için küçük çocuklarını rahatlıkla bırakacakları çocuk gündüz bakım evlerini inşa edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun hanımefendiler.
Peki müjdeler bitti mi? Bizde bitmez hanımefendiler. Eserler bitti mi? Bizde bitmez. Projeler bitti mi? Bizde bitmez. Hizmetler bitti mi? Bizde bitmez. Sonuna kadar hizmet etmeye devam edeceğiz. Hanımefendiler bakın, her köye, her beldeye çok önemli bir projemizi hayata sokacağız. Köylerde, mahallelerde gelenek ve göreneklerimizin bir sonraki kuşaklara aktarılmasına katkı sağlayacak. İçerisinde pek çok sosyal ve kültürel etkinliğin düzenlendiği, mahalle halkının, köy halkının bir araya geldiği, kaynaştığı, eğitim ve kültürel ihtiyaçlarını karşıladığı mahalle konakları geliyor. Hayırlı uğurlu olsun hanımefendiler. İçerisinde kütüphane, bilgisayar odası, etüt merkezi, gençlerimizin spor salonu. Hanımefendiler, hepinizden bir talep var. Jimnastik yapmak istiyoruz, pilates yapmak istiyoruz diyorsunuz. Mahalle konaklarının içinde sizlere pilates salonları, spor salonları geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Yine bunun içerisindeki kurslarımız olacak mahalle evlerinin ve çocuklarınızı kısa süreli bırakacağınız, görevlilerimize emanet edeceğiniz annelere hizmet veren sosyal mekanlar olacak. Şimdi köylerde biliyorum düğün salonu problemi var. Beldelerde düğün salonu problemi var. Düğün salonu fiyatlarından hepimiz şikayetçiyiz değil mi hanımefendiler? Şimdi hazır olun. Silivri Belediyesi eliyle sosyal belediyecilik anlayışımızın bir gereği olarak her köyümüze, her beldemize ücretsiz hizmet verecek düğün salonlarını kısa sürede yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Hanımefendilerin benden bir isteği vardı. Rahatça denize girmek, rahatça güneşlenebilmek için kadınlar plajı. Silivri'deki ilk ve tek kadınlar plajı Silivri Belediyesi'nin marifetiyle yapıldı. Üstelik şezlong bedava, şemsiye bedava, duş bedava, soyunma odası bedava. Sosyal tesisi de var. Hanımefendiler, Silivri Belediyesi'nin sosyal tesislerinde çay kaç para? bir lira değil mi? Türk kahvesi kaç para? beş lira, bildiniz. Türkiye'de Silivri Belediyesi'nden daha ucuz çay, kahve ve sosyal belediyecilik hizmetleri veren başka belediye yok. Onun için bu sosyal tesislerin sayısını arttırmaya, her yere yaygınlaştırmaya devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Kadınlar plajları geliyor. Üç tane daha Semizkumlar'da, Parkköy'de ve Çanta'da üç kadınlar plajıyla kadınlar plajı sayımızı dörde çıkarıyoruz. Değerli hanımefendiler, cenneti ayaklarının altında saklayan anneler, kadın mutlu olursa aile, aile mutlu olursa toplum, toplum mutlu olursa devlet güçlü olur. Hiç meraklanmayın. Tüm yatırımlarımızı sizlerin mutluluğu için hayata geçirmeye devam edeceğiz. Tüm hizmetlerimizi sizlerin huzur ve güvenini inşa etmeyi sürdüreceğiz. Sözlerime son verirken bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Şimdi Silivri'de bir seçim atmosferi yaşıyoruz. Böyle manevi iklimlerde, böyle toplantılarda bunları gündeme taşımanın çok doğru olmadığını biliyorum. Onun için kelimelerimi özenle seçerek bir konuya temas edeceğim. Şimdi beni eser üretmemekle suçlayamayanlar, beni hizmet yapmamakla suçlayamayanlar, beni çalışmamakla, beni yan gelip yatmakla suçlayamayanlar, bana arsız, bana hırsız diyemeyenler, bakın son günlerde beni neyle eleştiriyorlar biliyor musunuz? Benim broşürlerimde, benim seçim afişlerimde, benim pankartlarımda partimin amblemi yokmuş. Bunu söyleyenler, şereflendiren hanım partileri de oy vermiş hemşerilerim var. Hepimizin partileri çok kıymetli bakın. Hepimizin partileri önemli ve tüm partilere demokrasi hayatımıza, demokrasi kültürümüze katkılarından dolayı şükranlarımı sunuyorum. Peki her aday meydana çıkıp ne diyor? Ben herkesi kucaklayacağım. Kimseyi kimseden ayırmayacağım. Herkese eşit ve adil davranacağım diye. Bunu söylemesi kolay ama hayata geçirmesi zor. İşte bu an, şu an karşınızda duran evladınız, kardeşiniz bunu hayata geçirmiş. Sayın Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin nasihatı ve parti anlayışımız gereği bu kardeşiniz yakasında rozet görüyor musunuz? Beş yıl önce yakasındaki rozeti çıkartmış. Şu anda yakasında parti rozeti yok. Sizler teveccüh ederse beş yıl boyunca da yakamda parti rozeti olmayacak. Kimseyi ayırmadan, kimseyi ayrıştırmadan yine Volkan Yılmaz Silivri'de yaşayan herkesin hangi partiye gönül verirse versin, hangi memleketi neresi olursa olsun, mezhebi, ırkı, dini inancı ne olursa olsun herkesin ama herkesin belediye başkanı olacak. Beni eleştirdiklerini zannederken esasında bana iltifat ediyorlar.
Çünkü bu belediye benim partimin belediyesi değil. Bu belediye sizlerin belediyesi, Silivri halkının belediyesi. Öyleyse ayrılık yok. Öyleyse ayrımcılık yok. Öyleyse ötekileştirmek yok. Onun için bu kardeşiniz hiç merak etmeyin. Siyasi görüşü ne olursa olsun bunu yaptı. Beş yıl boyunca kimseyi siyasi görüşünden dolayı yargılamadı. Ötelemedi, ayrıştırmadı. Birliğin gücüyle ayırmadan, ayrıştırmadan da beş yıl, önümüzdeki beş yılda sizlere hizmet edecek. Şimdi hanımefendiler, sizlerle bir ritüelimiz var. Neydi o ritüel? iki bin on dokuz yılında yola çıktığımda ne demiştim? Hanımefendiler, size elimi uzatıyorum, benim elimi havada bırakmayın. Elleri göreyim hanımefendiler. Elleri bana doğru bir uzatın. Elleri bir göreyim. Bütün Silivri'nin elleri bana doğru uzansın. El ele tutuşalım. Gönül gönüle verelim. Bir olalım, kardeş olalım. İnanın size yemin, size söz. Bu kardeşiniz, sizin tuttuğunuz bu el beş yıl boyunca sizin elinizi hiç bırakmayacak. Yolundan dönmeyecek, hedeflerinden sapmayacak. Size yemin, size söz. Evet, çok kıymetli hanımefendiler, Bursa'ya kadar geldiniz. Bizleri şereflendirdiniz, bizleri onurlandırdınız. Kültür, tarih ama aynı zamanda inançlarımızı yerine getirdiğimiz çok faydalı bir gezi oldu umarım. Ben bundan sonra yapacağımız gezilerde, bundan sonra yapacağımız çalışmalarda hep benim yanımda olacağınızı biliyorum. Bu tablo onu gösteriyor. Bu tablo onun nişanesi, bu tablo onun göstergesi. En kalbi duygularımla, en derin muhabbetlerimle, sağlık, sıhhat, afiyet temennilerimle hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyor. Sağlıcakla kalın diyorum. Sevgiler, saygılar.
Evet kıymetli konuklar, hayata geçirdiği hizmet ve projelerle yaparsa Volkan Yılmaz yapar sözünü gönüllere, Silivri'mize nakşeden değerli belediye başkanımız Sayın Volkan Yılmaz için sizlerden bir kez daha kuvvetli bir alkış istiyoruz. Sayın Başkanım, aramızda çok kıymetli bir misafirimiz var. Geçmiş dönem AK Parti Silivri İlçe Başkanımız Sayın Dilek Demiral ve eşi Samet Bey aramızda. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Günün anısına sizlere bir hediye takdiminde bulunmak istiyorlar. Alkışlarınızla Dilek Hanım'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Evet, Dilek Başkanımız sekiz yıldır aslında ev sahibi, sekiz yıldır Bursa'da yaşıyor kendisi. Ve bugün aramızdalar. Bir kez daha hoş geldiniz diyoruz. Bu kıymetli hediyeleri için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Evet, Dilek Başkanımız Volkan Başkanımıza Fetih Suresini içeren Türk bayraklı bir tablo hediye ediyor. Teşekkür ederiz. Kıymetli konuklar, müzik dinletisi ve iftar yemeğiyle programımız devam ediyor. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Değerli misafirlerimiz, bir duyuru yapmak istiyorum. Bir adet bayan gözlüğü unutulmuş lavaboda, sahne yanından teslim alabilirler.